Arkadaşlar bakın yeni şeye geçtim. Uhu. Bakın buraya geçtim. Tam ucundayım. Dur bakın burada ne var. Ben biriktirdim. Şimdi açacağız onları. Açıyoruz. Hemen alalım. Bin altın. yüz D P. Oha lan. Gizemli de. Oy, gözümü kapattım. Olsun. Koko, Koko geldi ya. Puh ya puh. Ya ne tazeliymişken şuraya koyayım. Şimdi ben muz yiyeceğim, muz. Muz yiyeceğim. Hem oynayacağım hem muz yiyeceğim. Muz muz. Evet. Ya oğlum Edgar'ı ben seçecektim. Ben de um, nasıl seçeyim? Oha. Hazır yeni çıkarmışız. Zaten yendik Edgar var. Edgar. Oğlum la hayır.
Rosa is my name, botany's my game.
Lan gel. Gel lan buraya. Uy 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 uy. Uy uy yeniyoruz. Aa, senin ben kafanı. Biri belli bölüp gidiyor oğlum. Ya Edgar sana bir şey yap artık. O kadar Edgar saçtım. Öldür de. Ben Edgar olsam hepsini öldürmüştüm şu an. Allah. Uf. Ya bu sefer ben Edgar seçeceğim. Aha şimdi gene ödül hava çıktı. Ee, hemen Edgar. Adam olun. Şimdi arkadaşlar ben... Oh. Arkadaşlar maçtan geldim de. Allah Draco değil ki. Ya git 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 git. Arkadaşlar maçta bildiğiniz yani. Bir, bir sürü gol attım ya. Hadi be kit seç artık, seç seç seç. Senin ben kafanı.
Arkadaşlar bazı kişiler yeni karakter çıkarttığında şey yapıyorlar, hemen seçiyorlar. E, ben <laughs> seç yeni kostüm çıkardım diye Rosa seçtim mal gibi. Ne diyor oğlum? Ya kasıyor kasıyor. Bak karşıya az önce Edgar gelmemişti. Ben varken neden geliyor acaba? Edgar neden geliyor ben varken? Gelmez olmuyor mu? Olmuyor. Oğlum hayırdır lan, gücün ona mı yetiyor? Adamı öldürdü. Hapu. Gel kankim. Hapu pu. Yeniz. Şişedim keş. Uy uy. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Of. Hadi lan yeneriz. Ne oluyor acaba? Oğlum adamlar nüp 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 nüp. Oğlum hep böyle çıksa keşke. Kankam, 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 kankam. Hayır hayır öleceğim öleceğim. Vur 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 vur. Yes. Aha iki yüz pers kutu. Allah'ım inşallah pers çıkar ya Rabbim, amin. Amin. Bastım. yedi yazdı. Uf. yüz mücevher, yüz mücevher de iyi. Gene yüz mücevher. Mücevherlerle aslında kostüm alabiliriz. Mücevherim yok. Bak birazcık bekleyelim. Belki çıkabilir. Ondan sonra çıkmaz ki hayatta. O poli, peli, peli. Gözümü kapattım, bastım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Lan bende bel yok. Ya niye? Niye? Hay neyse. Ay, ay ben ne yapacaktım lan? Oğlum ne yapacaktım ben? Lan ne yapacaktım? He, Waffy açacaktım. Waffy. Açayım. Arkadaşlar ekranı sallayınca bakın dağılıyor. Hani şeylerde de sallayınca dağılıyor ya, bakın kızıyorlar bana. Herkes kızıyor, bazıları kızmıyor.
Serving poolside justice while laughing at danger.
Hı, telefonu.
His badge shines brighter The summer sun, his flip-flops echo loud like a warning.
Oha arkadaşlar, telefon titriyor.
No pocket too
Oha. Bak şeyde sallanıyor.
That's right.
Ne oluyor, ben basmadım. Frank Buffy, Hiper Buffy. Hmm, benim hiper şarjım yok. Hmm. Ne Frank hiper şarj sanat saldırısı maksimum ulaştı. Hiper şarj süresi iki saniye mi? Lan bu ne? Etrafında tam bir daire hasar. Zaten öyle yapmıyor mu? Tövbe tövbe. O zaman el yüz yükseltelim. Büyük. Neyse. Bye bye.